Türk Mühendis ve Mimar Odaları Birliği Kırklareli İl Koordinasyon Kurulu tarafından "Kamuda Çalışan Mühendis, Mimar ve Şehir Plancılarının Özlük Hakları ve Ekonomik Sorunları" konulu basın açıklaması yapıldı.
Ücretli kesimlerin omuzuna yıkılan vergi yükü hafifletilmeli. Bütçe gelirleri büyük oranda kar, faiz ve servetin vergilendirilmesine dayanmalıdır. Kamu çalışanları ücretlerinde yapılan gelir vergisi dilimine bağlı mağduriyet giderilmelidir. Çalışma dönemlerinde ücreti oluşturan kalemlerden biri olan ek ödeme emekliye yansıtılmalıdır. Her ne kadar çalışma dönemlerinde kamu çalışanı ücretini oluşturan kalemlerden biri olsa da asıl emeklilik döneminde emeklilik ücretinde etkisi olan ek gösterge yeniden düzenlenmelidir. Meslektaşlarımızın taleplerinin takipçisi olmaya, mücadelemize her alanda sürdürmeye devam edeceğiz. İnsan onuruna yakışır bir yaşam ve insanca yaşanacak bir ülke istiyoruz. Ve son olarak her zaman dediğimiz gibi yaşasın mücadelemiz, yaşasın TMMOB diyoruz.